Cenab-ı Hakk'ın sünnetine baktığımızda kadim olan, yani insanlığın hidayeti için kitaplar inzal buyurmuş. Adem Aleyhisselam'dan başlayarak belli suhuflar ve büyük peygamberlere belli kitaplar inzal edilmiş. Ama bu kitapları icra edecek, kitaptaki hükmü tatbik edecek o kitapla birlikte la teşbih ve la temsil, tekniker gibi peygamberler göndermiş. Kitabın ahkamını tatbik etsin, uygulasın, nasıl uygulanacağını göstersin. Biz din deyince, kamil anlamda bir din deyince bu ikisini birlikte kastediyoruz. Yani Kitabullah ve sünnet-i Resulullah aleyhissalatü vesselam. Kitap olsa sünnet olmasa biz dini anlayamayız. Yani Kur'an'a bakarak kamilen biz dini yaşayamayız. Mesela şimdi biz akşam namazı kıldık. Akşam namazını kılarken ikinci rekatta veya üçüncü rekatta bir kardeşimiz gelse, cemaate yetişse ve uysa. Kur'an-ı Kerim akimis salah diye buyurur. Namaz kıl buyurur. Namazı emreder. Kıymet salah, namazı ikame edin buyurur. Kitaba bakan bunu görür. Son rekate yetişti. İmam selam verdi. Bu arkadaş ne yapacak? İmama uymuştu. İmam bitirdi. Bu bitirecek mi? Selam mı verecek? Yoksa ne yapacak? Namazı nasıl tamamlayacak? Bunu nereden öğrenir? Sünnetten. Cenab-ı Peygamber'e bakar. Kitaptan emri aldı, namaz kıl emrini aldı. Sünnete yöneldi, namazın nasıl kılınacağını gördü, kılınış şeklini gördü, namazını tamamladı. Dolayısıyla dinini tamamladı. Anlatabiliyor muyum? Cenab-ı Hak bize eksikliklerimizi, noksanlıklarımızı, zafiyetlerimizi fes'elu ehle zikri diye buyurur. O işin ehline, bilene sormamızı emreder. İşte bu yüzden biz hem kitabı okuyacağız, hem katibe gideceğiz ki irşat gerçekleşsin. Sadece kitabı okuyarak hidayetimizi tamamlayamayız. Eğitimimizi tamamlayamayız. Bu yüzden İmam Malik rahimehullah buyurur ki, fıkıhsız bir tasavvuf, zındıklık, tasavvufsuz bir fıkıh ahmaklıktır der. Kitabı okuyacağız. Kitap bize malumat verecek. Meselenin altyapısını oluşturacak. Ama onun binasını biz insanla birlikte yapacağız. Peygamberle birlikte yapacağız. Ashab ile birlikte yapacağız. Verese-i kiram ile birlikte yapacağız. Evet.